Kabul ettin. Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanından gelen Müslümanlar ruhlar aleminde Elestü bi Rabbiküm kalu bela dedikleri ve lebbeyk nidalarıyla sana yalvarıyoruz. Bizlerin dualarını kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Geleceğimize rahmetinle muamele eyle. Dertlerimize devalar ihsan eyle. Hastalarımıza şifalar ver. Borçlu olanlara borçlarını ödemeyi nasip eyle ya Rabbi. Niyet ettim ya Rabbi şu Arafat'ta günahlarımdan arınmaya, Rabbime hayırlı kul, Habibine hayırlı ümmet olmaya, bilerek yaptıklarıma, bilmeden yaptıklarıma, büyük günahlarıma, küçük günahlarıma, Estağfirullah ya Rab, affeyle, kılmadığım namazlara, geç kıldıklarıma, huşusuz kıldıklarıma, Estağfirullah, affeyle ya Rabbi. Gözüm ile baktıklarıma, dilim ile söylediklerime, elim ile tuttuklarıma, ayağım ile gittiklerime, kalbim ile düşündüklerime, Estağfirullah, affeyle ya Rabbi. Annemi, babamı, eşimi,
Şimdi ben yapacağım.
Gel, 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 gel sen de gel. Çekeyim seni de. Allah, Allah. Nereye geldin sen? Arafat'a mı?
Evet.
He, umre yapmaya mı geldin? Zümra, sen nereye geldin? Arafat'a mı geldin?
Evet.
Zümra, umre yapmaya mı geldin sen de? He? Maşallah, hadi bakalım. Allah kabul etsin.
Yapmadığım her salih amele, koşamadığım her zikir meclisine, her gözyaşına,
Nereye geldik? Arafat'a geldik değil mi? Umre yapmaya.
Seni unuttuğum her vaktime estağfirullah. Kendi günahlarıma estağfirullah.
Maşallah, hadi bakalım.
Yavrularımın günahlarına estağfirullah. Anne babamın günahlarına.